Böyle. Dediğim gibi sol ayna yok abi. Dikiz aynası yok. Söylüyorum. Bak şu, şu cam var ya, bak buraya kadar iniyor. Arabanın içinde havale geçiriyorum. Gerçekten sıfır güvenlik. Sıfır güvenlik.
Burada nizam da benim, töre de benim.
E-ticaret serüvenimi anlattığım videodan <laughs> herkese merhabalar. Bugün e, arkadaşımın gazıyla şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Normalde e-ticaret yapıyorum. Sipariş yaptığım zaman bunu bırakmaya giderken kendi bir arabam var. Arkadaşım da şunu söyledi. Dedi ki sen bu arabayla paket bırakamazsın. Biz de hem içerik olur hem de işte atıyorum böyle güzel bir anı olur belki diye bunu yapmaya karar verdik. Dedik ki hem bir kötü bir e, kötü demeyelim de hani yıkık bir arabayla bunu yapmaya çalışacağız. Hem de çok lüks bir arabayla yapmaya çalışacağız. Hem de arabayla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Hem e-ticaretle ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Bakalım başımıza ne gelecek. Şimdi buradan yavaşça gitmeye başlayalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Kapısı falan örtülmüyor. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında prenses e, prenses erkek değilim ama bu araba gerçekten sürülmüyor abi. Bak buraya kadar geldim, bildiğin terden ölüyorum yani. Neyse, yola çıkmaya hazırız. Ulan tek marşa da alıyor ya. Acayip bir arabasın yani. Neyse, Allah bu hidrolik değil lan bu. Vallahi billahi var ya. Allah. Arabayı da tanıtacağım bir yerden. Şimdi arabamız Tofaş bir altı L P G benzin. Öyle güzel şeyleri var. Bak bu kapı tek kilitli kapı. Bak şu kapı tek kilitli kapı kardeşim. Ne açılıyor ne kapanıyor. Öyle ayrı bir şey. Diğer üç kapı hiçbir şekilde kapanmıyor. Buradan çıkma bir tüp var. Böyle tüpü oradan dolduruyoruz. Egzozumuz bak şu şekilde. Egzoz böyle abi. Egzoz bambaşka bir diyarda. Bak şu kapının düşüşüne bak. Bak şimdi. Bak şurada ayna yok. <laughs> Lan burada ayna olmaz olur mu oğlum? Bir tane ayna lan. Abi araba böyle şeyden böyle yani. Dışarıdan bakınca böyle. Şimdi tekrardan biz tekrar şimdi paket bırakmaya çıkalım. Yetişebilirsek saat beş, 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 beşi on geçiyor. Ee, bizim yetişemeyiz zannetmiyorum. Ah. Yetişemezsek bak şurada bir tane fıstık var. Bunu hemen hemen yiyelim. Böyle Bence bu araba dışarıdan daha pis yani. Bak. Arabanın doğru direksiyonu böyle. Dediğim gibi sol ayna yok abi. Dikiz aynası yok. Buradaki ekranlar görünmüyor. Burada böyle... Bak benim de Tofaş'ım vardı ama bu başka bir seviye abi. Bu ne lan? Kablolar, mablolar. Bak bura, bura açılmıyor. Ben de ilk defa görüyorum. Bak bura kilitli ama kapı her zaman açıp kapanabiliyor kardeşim. Bu aynanın ayarını böyle bir şeyle tutturmuşlar. Oradan görebiliyorsanız ama neyse şimdi bak. Arabaya bak şimdi. Tek marş alıyor abi. Araba <laughs> Araba tek marşı okey yani. Neyse şimdi bak böyle bak. Şimdi bir yandan da video çekmeye çalışacağım. Allah bunun direksiyonu dönmüyor. Allah abi bu arabayı kullanması çok zor ya. Normal şartlarda e-ticaret yaparken başıma gelenleri, esnaflıkta başıma gelenleri, ne yaptığımı, ne ettiğimi böyle... Allah bak araba dörde geçmiyor abi. Böyle de bir şey var. Şu solumdan biri arkaya dönüp bakıyorum ya. Abi güneş geliyor yoksa biz bu şeyi çekemeyiz. Sen söyle abi. Lan bu yol hakkı benim değil mi ya? Aynen. Tofaş diye kimse sallamıyor ya. Tofaş diye kimse sallamıyor. Şimdi güneş karşımızdan geleceği için doğru düzgün bir video olmayacak büyük ihtimalle ama şu anda biz ee, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi bu şekilde anlatmaya çalışayım. Artık siparişleri de zaten yetiştiremeyiz. Saat beşi çeyrek geçiyor. Yetiştiririm diye çıktım ama bir türlü yetiştiremedim. Kusura bakmayın. Normalde hani kargoya gidip onu short videolarında da izleyebilirsiniz. Genelde kargoya gidip bıraktığım videoları o şekilde bırakıyorum. Şöyle bir olay var. Şimdi ürünlerimi Trendyol gibi, hepsi burada gibi platformlarda satıyorum. Şunu biraz geri çekeyim ben ya. Allah bu geri de gitmiyor abi. Artık görüş açısı ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Bu video, yani bu videoyu çok zor şartlarda çekiyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten çok zor şartlarda çekiyorum. Ya inan şurada ayna yok. Çok kötü oluyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Lan ayna bak dörde geçmiyor bak. Bak şimdi. Bak debriyaja basıyorum sonuna kadar. Dörde atıyorum bak. Bak dörde geçmiyor. O yüzden üçle devam edeceğiz. En azından araba muhabbeti yapmış oluruz. Basayım mı ama? Bak frenine basıyorum ya. Bak araba sağa gidiyor direkt. Bak tekrar deniyorum. İyi izleyin. Bak frenine basıyor. Araba bir... Allah. <laughs> Allah'ım yarabbim çok korktum.
Ah. Şimdi aslında mevzu araba değildi. Arkadaşım tutturdu illa bununla araba çek de göreyim falan diye. Biz de sonradan böyle bir seri yapmaya dedik ki böyle bir seri niye yapmıyoruz? Hani hem komik bir içerik olur hem de böyle kalpli şeyler olur. Aa, like! Like at! <laughs> Like at abi, bak buraya like şeyi koymuşuz ya. Ya vallahi şu arabada şu an en çok sevdiğim şey bu. Bu arabayı kullanması gerçekten çok güç abi, çok zor. Aşırı zor. Lan prenses erkek değilim ama bu ne? Neyse abi, bu bir de çok sıcak. Bak şu ayağım var ya. Bak şu ayağım. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Kamera açısı nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Abi şu ayağım şu an incik yani. Bildiğin incik, böyle haşlama. Hani böyle ki, nasıl söyleyeyim sana? Şey yaparsın ya abi böyle. Hani böyle kurbanlığı kestikten sonra onun kemiklerinden böyle haşlama falan yaparsın ya. Bak aynısı. Ama alıştım gibi ya. Hani böyle şu ne? Zaten aa kilometre hız çalışıyor lan. Ya ne kadar doğru gösteriyor bilmiyorum ama çalışıyor yani. Abi şu aynasızlık çok kötüymüş ya. Ben şu an bu arabada bunu fark ettim. Bak gene dörde gidiyor kafa. Gene kafa dörde gidiyor. Neyse, platformlardan bahsediyorduk. Platformlarda şöyle bir durum var. Her platform sizden yüzde on ile yüzde yirmi arasında komisyon alır. Bu <laughs> ben arabayı kul ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim ya. Yemin ediyorum videoya konsantre olamadım ya. Abi şimdi şöyle düşün. Eğer ki videodan ben bu videoyu böyle bir şey anlatabilirsem ve sen bu videodan anlarsan abi çok büyük adamsın yani. Ama anlamazsan gerçekten kardeşim ben bile ne konuştuğumu anlamıyorum sabahtan beri. Çünkü acayip bir e, efor sarf etmek zorunda kalıyorsunuz. Neyse, arabayla bayağı uğraştıktan sonra platformlar sizden yüzde on ile yüzde yirmi arasında komisyon alır. Bu komisyonda sizi genelde dükkan kirası olarak adlandırabilirsiniz. Veya atıyorum işte genel gider gibi görüşebilir, genel gider gibi gösterebilirsiniz. Bu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Yani platformlar sizden yüzde yirmi her sattığınız üründen e, <laughs> komisyon alır abicim. Her özür dilerim. <laughs> Gerçekten özür dilerim. Çok zor. <laughs> Çok zor. Hangi platform daha iyi? Aslında biraz da ondan bahsedeyim. <clears throat> Platformlar şekil şekil böyle. Yani bir de her platformun birazcık müşterisi farklı. Nasıl farklı? Sen kadın ürünü satmak istiyorsan biraz daha böyle trend yola e, yol alman gerekiyor. Ama yok. Sen Eğer ki erkek ağırlıklı ürün satmak istiyorsan hepsi burada ya daha çok ürün yüklemen gerekiyor. Yani aslında siz bir ürünü satmak istediğinizde müşteri portföyünüze göre hareket etmeniz gerekiyor. Ben bir yandan da arkaya bakacağım. Şöyle. Sinyal yanıyor mu? İnşallah yanıyor. Abi aynasızlık çok kötü ya. Gerçekten aynasızlık çok kötü ya. Ben döneceğim abi. Bırakacağım ben bu arabayı. Bu ne lan? Oğlum kaza maza yapacağız. Böyle bir şey yok. Yok abi ben vallahi yapmayacağım ben. <laughs> Arabayı süremiyorum ya. Yani tamam şoförlüğüm bak bak benim şoförlüğüm tekerleğin icadına dayanır. Ama bu kendi canımı geçtim abi. Başkasının canına mal olacağız yani. Aynadan görmesem girecek herif üstümüze yani. Trendyol konusunu dediğim gibi müş-, senin e, müşteri portföyünün en çok nereden alışveriş yaptığını düşünüyorsan ona göre de kendi ürününü oraya yükleyebilirsin kardeşim. Ya bir aslında en çok sevdiğim şey şu mantık. E-ticaretçiler zengindir diyorlar abi. E-ticaretçilerde para vardır diyorlar. Ama e-ticaret yapmak gerçekten, e-ticaret yapmak bu işin böyle en zor tarafı abi. Bak normal esnaf ol, yemin ediyorum daha baş ağrısız. Yani normal esnaf olursan bilmiyorum orasını ama e-ticaret, ticaret yapmanın en zor en zor tarafı abi. Bak bunun altına imzamı atarım. Neden? Çünkü bak gene dörde geçmiyor lan bu araba. Çünkü e-ticaretin en zor tarafı dediğim nokta. Abi bu işin iadesi var. Bu işin her şeyi bu işin her şeyi şeffaf olmak zorunda abi. E-ticaret yapıyorsan şeffaf olmak zorundasın. Faturasından tut kabulüne kadar. Mesela on dört gün sonra iade çekmiş. on, bak on beşinci gün iade hakkım bitiyor. on dört, on dördüncü günün saat beşinde iade çekiyor kadın yani. Bak öyle şeyler var bu işte. Yani e-ticareti kötülemiyorum. Ben e-ticaretten çok para kazandığım da oldu. Yani onu ara ara shortslarda anlatıyorum. Yani sen oradan hesabını kitabını yap. Ama şundan emin olabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle e, ticaret konusunda araba alıp satmak bir noktada daha cazip geliyor bana. Çünkü onun bir eksperi var. Abi bir araba yapacaksan, abi şuradan bir sıcak geliyor, öyle böyle değil ya. Bu nasıl bir sıcak lan? Zaten hava sıcak. Şu an arabanın içi elli beş altmış derece bak. Şu an arabanın içi elli beş altmış derece değilse ben bir şey bilmiyorum abi. Bildiğin sucuğum çıktı.
Neyse, konuma tekrardan dönüyorum. Öyle küçük bir isyan yaptım. Yani e-ticaretin en zor tarafı e-ticaret, yani ticaretin en zor tarafı e-ticaret abi. Çünkü e-ticaret gerçekten yapılması bence en zoru. Ya bu ara, mesela araba alıp satmak bir noktada bana mantıklı geliyor. Neden? Çünkü onun bir eksperi var. İyi kötü başka bir şey. Yani ben o daha iyi, her işin yap, her işin bir zorluğu vardır abi. Her işin inanılmaz zorluğu vardır. Ben bunda sıfır şüpheyim. Ama şöyle bir şey var. Abi müşterinin eksperi yok. Olsa hangisine eksper yaptıracaksın yani? Müşterinin eksperi yok abi. Bak ne diyor lan? Bak motorcu geliyor bak. Abi yok bu araba. Bak şuradan Allah göstermesin görmeden bak şuradan bak ayna çok önemli abi ya. Ben bırakacağım abi bu arabayı. Birinin canına kastedeceğiz ya. Hani içerik miçerik neyse de yok abi. Bu ne lan? Yani içeriği içeriği kenara koydum. Abi korkuyorum bak motorcu geçiyor, sola geçeceğim. Çarpar mıyız, ne yaparız abi? Tamam eğlenceli video. Benim de hoşuma gitti hani böyle video yapmak ama bu çok tehlikeli olmaya başladı ve ben korkmaya, yani kendi canımdan korkmuyorum. Beni bu arabanın içinden kıyım olarak çıkarsalar gene gıkım çıkmaz. Ama başkasının canı yani o ayrı bir konu. Bak arabayla frene basıyorum nasıl oluyor görüyor musun? Ara Cadillac ma <laughs> Cadillac Cadillac maşallah. Bak şimdi bak ne yapayım bak. Bak Allah'ını seveyim, ön amatör namına hiçbir şey yok. Sadece yaylarla yaylarla duruyor araba. <laughs> Yok abi böyle bir ben yani veya trafiğe kapalı bir alanda çekmemiz lazım bizim bunu yani. Ama e-ticaret dediğim gibi en zor taraflarından biri. Yani tavsiye etmiyor değilim. Herkes e-ticaret yapabilir ve herkes e-ticareti çok kolay bir şey olarak görüyor. Ben de şunu demeye çalışıyorum. Bak bu dünya aslında zor. Kolay değil. Ama kimsenin de yani herkesin de rızık kapısı başkadır abi. Sen şurada beş lira kazanırsın, orada bin lira kazanırsın. Hiç önemli problem değil. Yani herkesin rızkı başkadır bir noktada. Ama şundan çok eminim. Bence e-ticaret yapılması en zor işlerden birisi ve geç, bak bak görüyor musun? Bak kamyon geliyor, ben kamyonun geldiğini görmüyorum ya. Yok abi şunu kazasız belasız bırakalım lan. Videoya böyle like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Bak bu arabada en sevdiğim şey şu oldu yani. Gerçekten söylüyorum. Tek sevdiğim şey şu oldu. <laughs> Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten hava karardı. Bu saatten sonraki videolarda çok düzgün bir şey çıkmaz ama daha iyi bir arabayla da, ya çok süper lüks demiyorum ama bilmiyorum ne kadar lüks bir araba ayarlayabilirsem çok iyi bir arabayla da böyle e, paket bırakalım. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Hani olur mu olmaz mı ondan da bir fikrim yok ama şimdilik anlatacaklarım anlatabildiğim kadar bu kadardı. Gerçekten anlatamadığım için özür dilerim çünkü araba beni çok korkutuyor. Ya araba gerçekten böyle hiç şakası yok. Şu an var ya şu alt taraf, bak şu alt taraf var ya, bildiğin abi yemeğe koy. Oradan geri pişmiş halde alırsın yani. Bildiğin mikrodalga gibi bir şey. Allah'ım ya Rabbim bak. Bak frene basıyorum ya, araba ne yapıyor bak, görüyor musun? <laughs> Abi yok böyle ya. Gerçekten sıfır güvenlik. Sıfır güvenlik. O yüzden bu arabayı hemen gidip bırakıyoruz abi. Kardeşim gelen giden var mı? Yok. Ben şuradan akarım. Bu arabayı hemen gidelim bırakalım abi. Böyle bir şey yok. Yani gerçekten yok. Allah. Tamam oğlum tamam, yavaş kardeşim benim. Tamam güzel kardeşim. Canını yerim. Şu, az dayan. Abi bu arabayı satsınlar ya. Gerçekten söylüyorum. Bak şu, şu cam var ya, bak buraya kadar iniyor. Arabanın içinde havale geçiriyorum. <laughs> Arabanın içinde bildiğin havale geçiriyorum ya. Abi Maraş'ın yollarını ne zaman yapacaksınız ya? Neyse bu videodan şimdilik bu kadar. Bu videodan <laughs> şimdilik bu kadar. Abi ben panel vanımı istiyorum ya. Benim panel vanımı verin baba ya. Ben panel vanı beğenmiyordum ya. Kurban olayım ben ona. Şimdilik bu videodan şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan anlatam anlatmak istediğim şeyleri anlatamadım ama bir sonraki videoda kesinlikle anlatacağım. Çünkü şu anda bu arabayla video çekmek çok zor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.